Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda e, sizlerle Minecraft'ın korku oyununun üçüncü bölümündeyiz arkadaşlar. Korkunun bu başka bölümü arkadaşlar. Bu beşinci bölümü. Öncekilerini geçtim. E, bakalım nasıl bir yermiş. Evler var burada. Ben çıkış yeri ne tarafta ya? Buradan mı çıkacağız? Burası kapı. Burada bir kapı var. Bu kapı nereye açılıyor sanırsam. Bakın çadır madır güncellenmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, bakın yaratık orada arkadaşlar. O saldırıyor bu arada. Abi sanırsam o kapı bu arkadaşlar, buraya çıkıyor. Ama açılmıyor. Ee, oyuna her zaman gibi zıplama eklememişler. Şu bazı kişiler diyebilir jumps tuşu ne işe yarar diye. Jumps tuşu mesela meşale bulduğumuzda meşale almaya yarıyor. Hmm, yaratık inşallah saldırmaz aynen sanırsam. Kapı kapalı sanırsam, anahtar bulacağız ama anahtar burada bir yerde zaten, küçük bir A meşale var. Meşaleyi aldım. Anahtar. Anahtar burada sanırsam. Nerede bu anahtar? Cık. Abi şey aldım. Sanırsam anahtarı aldım. Bu arada anahtar görünmüyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Aslında da görünün şeyi ne görünmez objesinde. Heh, aynen kapı açıldı. Siz direkt bir kaçalım. Orada da var ya. Şu ev var. Açtım. Burası sanırsam kapalı mı? Yok, bura kapat değil. Buraları kapatmışlar. Eşyalarda da bir kapı var. Buraya anahtar mı gerekiyor bilmiyorum ama buradan giriş varmış. He, anladım abi. He, eşyalı yere geldik. Buradan bir merdiven var. Nereye çıkıyor? Anladım abi. Ha, burada bir merdiven varmış. Buradan da geçebilirmişiz. Şöyle. Burada da böyle bir yer yapmışlar. Çatıya çıkmak için. Ne kadar mantıksız bir şey kullanmışlar. Neyse. Merhaba.
Burada bir şey mi bulacağız ya? Böyle bir çukur var. Sanırsam <laughs> işini halletmek için. Çıkılmıyor buralarda. Kapatmışlar. Burada kapalı arkadaşlar. Aa. Ne güzel bir ev yapmışlar ama tabii ki de anahtar istiyor. Buzdolabıyla <laughs> kapatmışlar abi. Aa, lamba var burada. Lambanın üstünden de atlanmıyor. Dur. Şöyle bir çıkma yeri de var burada sanırsam. Şöyle çıkılmıyor mu ya buradan? Abi çıkılmıyor ya. Hayır, canavar sandım şurada. Burada güzel böyle bir yer var. Lambayı kapattık neyse. Hmm, nereden gidiyor? Burada kapalı. Burayı da kapatmışlar. Şu köşeden gidilmiyor. Abi canavar kaç. Oo, iki tane var bu map'te bu arada. iki ya da üç olması lazım. Zorluk derecesini arttırdığım için böyle. Şuraya bakın, bir şey güzel. Bir şey açtık sanırsam. Oyuna bayağı güncellemeler geldiği için arkadaşlar. Yeni yeni bölümler de geldi tabi. Buraya gelmiştik sanırsam. Bu gelmedik herhalde. Neyse bilmiyoruz. <coughs> Şöyle şuradan bir bir geçelim. Her yer aynı yere çıkıyor arkadaşlar. Şöyle şu içeride bir şey yok. Arkadaşlar oraya hiç girmeyelim. Hatta bakın iki tane var. Hmm. Ee, arkadaşlar araba maraba yok mu ya burada? Arkadaşlar ya burada yaratık var ya. Burası bizim başladığımız yer sanırsam değil mi? Aynen burası başladığımız yer. Ben niye geldim ki buraya? Abi ne yapacağız ki biz burada?
Evet arkadaşlar, geldim. Daha yeni durmam sebebi lavaboya gittim, affedersiniz. Abi burada mı bir şey var acaba ya? Burada var sanırsam. Ha bakın şurada bir şey var. Atlarsam ölürüm. Yo, o ampul şeymiş, anladım. Hep her yeri kapatmışlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir şey de aldım arkadaşlar, sanırsam anahtar. O ev nereydi? Ha, bura mıydı? Aynen. Ha, o yaratığın resmi. Şöyle bir Minecraft dünyasına benziyor, neyse bilmiyorum. Aynen. Burada böyle bir güzel bir resimler, tablolar var. Böyle masalar var, güzel. Dolap var. Dolaplar açılıyor mu? Ha, açılmıyor ama açılma efekti görünmedi ama bir şey aldık sanırsam. Burada böyle bir masa var. Burada bir yatak var. Yatılmıyor. Herhalde akşam olacak. Bir saniye arkadaşlar, gelin. Evet arkadaşlar, geldim. Bu bölümün bazı şeylerini izliyorum arkadaşlar. Yani izliyorum derken yani okuyorum ki nasıl geçeceğiz diye. Tamam, dolabın içindeki anahtarı aldık. Sıkıntı değil abi. Sanırsam akşam olacak ve burada biz yatacağız arkadaşlar. Anladım abi. Burada bizim evimiz olmuş bu arada. Böyle hep gelip dönüp dönüp aynı yerlere geliyorum ya ben de arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Bir kırılma sesi geldi.
Cidden bir kırılma sesi geldi. Nereden geldi? Şurada meşale varmış. Oraya çıkılıyor mu? Yok. İşte bizim evde oraya nasıl çıkacağız ki? Oraya da boyumuz yetişmiyor. Neyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadar diyelim yani. Cidden bu haritayı çözemedim. Harbi diyorum. Başladığımız yere gidelim ve videomuzu bitirelim. Hmm, bu kapı da kapanmıyor bu arada. Neyse. İnşallah canavar manavar gelmez. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Umarım video sevmişsinizdir. Aşağıdan like atıp ve kanala abone olmayı unutmayın. Çadır da bayağı güzel olmuş gerçekten. Bay bay.